Bugün GTA 6 ve PlayStation 6 hakkında bomba gibi bilgilerle karşınızdayım. Uzun süredir beklediğimiz GTA 6'nın sadece PlayStation 5'e değil, gelecekte çıkacak olan PlayStation 6'ya da özel bir sürümle geleceği konuşuluyor. Peki bu ne kadar gerçekçi? GTA 6 tekrar ertelenecek mi? PlayStation 5 Pro bu oyunu kaldırabilecek mi? PlayStation 6'nın gücü bu oyunu nasıl etkileyecek? PC versiyonu PlayStation 6 ile mi çıkacak? Bu soruların hepsine birlikte cevap arayacağız. PlayStation 6 ne zaman çıkacak? İlk olarak PlayStation 6'nın çıkış tarihine bakalım. Sony henüz resmi bir tarih vermedi ama elimizde sağlam tahminler var. Sektör kaynaklarına göre PlayStation 6'nın 2027 ya da 2028 yıllarında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Bu tarih PlayStation 5'in 2020'de çıktığını düşünürsek oldukça mantıklı. Zaten PlayStation nesilleri genelde 7 yıllık bir döngüde geliyor. PlayStation 6'nın performansı ise çok konuşulacak. Performans açısından devrim niteliğinde olacak. Hem CPU hem GPU tarafında büyük sıçramalar bekleniyor. Bu konsol sadece daha güçlü olmayacak. Aynı zamanda akıllı soğutma sistemleri, ışın izleme teknolojisinde yeni nesil çözümler ve yapay zeka destekli çözünürlük artırma gibi yepyeni özellikler sunacak. Yani GTA 6 gibi devasa yapımlar için biçilmiş bir kaftan. Bence asıl GTA 6'yı PlayStation 6'da oynayacağız. PlayStation 5 istenilen etkiyi veremeyeceğini düşünüyorum. Tabi bunlar birer tahmin. Oyun çıkınca hepsini göreceğiz. GTA 6 tekrar ertelenir mi? Peki ya GTA 6 tekrar ertelenirse ne olacak? Açık konuşmak gerekirse bu ihtimal hala masada. Jason Schreier hala ertelenip ertelenmeyeceği konusunda emin değil. Bence bir şeyler biliyor ama bakalım neler olacak. Tek problem Rockstar'ın net bir tarih vermiş olması. İlk etaplarda Strauss Zelnick verdiğimiz tarihlere uyuyoruz, sözümüzde duruyoruz demişti. Ama ne yazık ki öyle olmamıştı. Şimdi tekrar ertelenir mi? Ben ertelenir diyorum. Ancak yine 2026 yılı içindeki bir aya ertelenecektir. İçeriden sızan bazı bilgiler var. Geliştirme sürecinde bazı teknik sıkıntılar yaşanıyormuş. Özellikle açık dünya sistemindeki trafik yoğunluğu, yapay zeka ve fizik motoru entegrasyonunda bazı optimizasyon sorunları yaşandığı söyleniyor. Rockstar oyuncuya eksiksiz bir deneyim sunmak istiyor. Bu yüzden olası bir erteleme hala gündemde olabilir. Eğer bu tekrar olursa PlayStation 6 çıkışıyla aynı zamana denk gelme ihtimali ciddi şekilde artacak. Bazen ne olacağı kestirilemez. Her şey yolda belli olur. Bunlar birer ihtimal ve dünyanın en büyük oyununu yaptığınız için her şey başınıza gelebilir. Rockstar'ın bu konuda müdahale edeceği bir durum yok maalesef. PlayStation 6 ve GTA 6 ilişkisi. Şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. GTA 6 ve PlayStation 6 arasındaki ilişki. Rockstar Games GTA 5'te de benzer bir yol izlemişti hatırlarsınız. Oyun önce PlayStation 3 ve Xbox 360'a çıktı, ardından PlayStation 4 ve Xbox One'a uyarlandı. Daha sonra ise PlayStation 5 sürümüyle en gelişmiş haline ulaştı. Aynı strateji GTA 6 için de geçerli olacak. İlk olarak PlayStation 5 ve Xbox serileri için çıkacak. Ancak 2027-2028 gibi PlayStation 6 piyasaya sürüldüğünde Rockstar oyunu bu yeni konsolda yeniden optimize ederek piyasaya sürecek. Bu sürümde grafikler daha gelişmiş olacak. Belki yeni içerikler, yeni görevler ve hatta tamamen farklı bir çevrim içi deneyim bile görebileceğiz.
Sızdırılan bilgilere göre GTA 6 Online modu PlayStation 6 üzerinde çok daha büyük haritalar ve daha derin oyuncu etkileşimleri sunacak. Bu da PlayStation 6'nın GTA 6 için sadece alternatif bir platform değil, asıl hedeflenen platform olabileceğini düşündürüyor. PlayStation 5 Pro ve GTA 6. Gelelim PlayStation 5 Pro'ya. AMD'nin en yeni teknolojisi olan FSR 4.0'ı destekliyor. Bu teknoloji sayesinde oyunlar daha yüksek çözünürlükle daha akıcı bir şekilde çalışabilecek. Bu da belki GTA 6'ya biraz etki edebilir. PlayStation 5 Pro'nun orijinal PlayStation 5'e göre yaklaşık %45 daha güçlü olduğu söyleniyordu. Ancak GTA 6 gibi ağır bir yapımda bu artış yeterli olacak mı? Asıl soru bu. GTA 6'nın devasa açık dünyası, trafiği, yapay zekası, karakter yoğunluğu ve yüksek çözünürlükteki dokuları düşündüğümüzde PlayStation 5 Pro bile zorlanabilir. PlayStation 5 Pro'nun gücü. Yine de PlayStation 5 Pro GTA 6'yı 4K çözünürlükte 40-45 FPS civarında oynatabilecek gibi görünüyor. Yani akıcı bir deneyim sunacak ama 60 FPS sabit bir performans kolay olmayacak. Bu nedenle PlayStation 5 Pro oyuncular için bir geçiş konsolu olabilir. Oyunun PlayStation 5 sürümünden daha iyi görünmesi, daha akıcı çalışması ama PlayStation 6'daki potansiyeli yakalayamaması da mümkün. Ama şöyle bir şey söylemiştim ben. PlayStation 5 Pro'da alacağınız FPS'i PlayStation 5'te de alacaksınız. Çözünürlük konusunda ufak değişiklikler olabilir tabii. Bununla çok alakalı olmayan ama bağlantısı olan Witcher 4'ün de grafikleri için aldanmayın başlığı atılıyordu. Çünkü gösterilen görüntüler demo kalitesindeydi. Aynı şey GTA 6 için de geçerli olabilir. O fragmanlarda gördüğümüz ultra gerçekçi grafikler ancak PlayStation 6 gibi bir konsolda mümkün olabilir. Veya bilgisayarda. PlayStation 6'nın gücü nasıl olacak? PlayStation 6'nın teknik özellikleri henüz net değil ama bazı güçlü sızıntılar var. PlayStation 6 yapay zeka destekli çözünürlük iyileştirme, dinamik ışıklandırma, gerçek zamanlı gölge oluşturma, hızlı veri aktarımı ve 3D ses konusunda yeni teknolojilerle birlikte gelecek. Bu özelliklerin GTA 6'yı nasıl etkileyeceğini düşünün. Şehir çok daha canlı olacak, NPC'ler daha akıllı davranacak. Geceleri neon ışıklar gerçekçi bir şekilde yansıyacak ve en önemlisi PlayStation 6 sayesinde bu atmosfer 60 FPS ve üstünde çalışabilecek. Bazı uzmanlara göre PlayStation 6 bugünkü üst düzey bir oyun bilgisayarı kadar güçlü olacak. Bu da Rockstar'ın oyun motorunun tüm potansiyelini sergilemesi için mükemmel bir zemin. Kısacası GTA 6'nın geleceği PlayStation 6 ile birlikte şekillenecek gibi duruyor. İlk etapta PlayStation 5 ve PlayStation 5 Pro için çıkacak olsa da gerçek potansiyelini PlayStation 6'da gösterecek. Rockstar büyük oynuyor ve biz de bu devrimin bir parçası olacağız. Peki sizce GTA 6 PlayStation 6 ile birlikte yeniden piyasaya sürülecek mi? Ve siz bu oyunu hangi konsolda deneyimlemek istiyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Evet, kamera karşısına çıkmıyordum. Hep kamera karşısına video sonlarında çıkmayı tercih ediyorum. Kamera karşısında ne konuşacağım? GTA 6'nın ön siparişi ne zaman açılacak ona değineceğim. Ve GTA 6'nın 3. fragmanı hakkında neler konuşuluyor, neler söyleniyor onun hakkında biraz daha bahsetmek istiyorum. Şöyle ki İstanbul çok sıcak ve ben zar zor video çekiyorum. Ve Şu anda video çekerken de terliyorum. Çok kötü hava yani şu an inanılmaz sıcak. Biz de kentsel dönüşümde olduğumuz için klima da yok. Klimayı diğer eve takalım dedik. O yüzden pişiyoruz yani şu anda. Video çekmekte zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle GTA 6'nın ön siparişi, daha önceki videolarımda da söyledim ama dipnot geçmek istiyorum. GTA 6'nın ön siparişi yaklaşık olarak oyun çıkmadan 3 ay öncesinde, maksimum 3 ay öncesinde açılmış olur. Fiyatı ne zaman belli olur derseniz yine bu 3 ay öncesinden belli olur. Yani fiyatı duyurup bir yıl sonra oyun çıkıyor demezler. Ön sipariş açıldığı zaman da fiyat da belirlenmiş olur. Peki 3. fragman diğer bir konumuz. 3. fragman ne zaman yayına çıkacak? 2025 yılı içerisinde GTA 6 hakkında herhangi bir görsel, herhangi bir video, herhangi bir fotoğraf beklemeyin. Çünkü 2025 yılı GTA 6 için kapandı. 2026 yılında neler gelebilir? 2026 yılında çıkacağını biliyoruz. Mayıs ayında çıkmayacağını biliyorum ben en azından. Yani öyle tahmin ediyorum. Biliyorumdan kastım o aslında. Öyle tahmin ediyorum. Ne zaman çıkar? Ekim, Kasım ayında ben bekliyorum GTA 6'yı. İkinci bir ertelenme olacak. 2027 derlerse şaşırmam. Yine bir ertelenme olursa 2026 diye düşünüyorum ama 2027 olursa da şaşırmam. Neden şaşırmam? Her an her şey olabilir. Bu Rockstar Games ve dünyanın en büyük oyununu yapıyorsunuz. O yüzden 2028'de ertelenirse şaşırırım ama 2027'de ertelenirse şaşırmam. PlayStation 6 ilişkisinden bahsetmiştim. Eğer bir daha ertelenirse ve bu tarih 2027 olursa GTA 6 direkt olarak PlayStation 6 ile PlayStation 6 bundle'ıyla çıkış yapabilir. PlayStation 5'e zaten çıkış yapacak. Ama 2027 ertelenirse bilgisayarla birlikte aynı anda çıkış yapma olasılığı yüksek olur diye düşünüyorum ben. Trailer 3, Trailer 3'te bir Trailer 3 gelecek. O da muhtemelen tekrar bir ertelenme haberi geldiği zaman gelir. Yani eğer ertelenme haberi ne zaman gelir? Tahmin edeyim şöyle. Şubat ayının sonuna doğru bir ertelenme haberi gelirse hemen Mart'ın ilk haftası da bizlere 3. fragmanı salarlar. 3. fragman 2. fragman arasında da devasa farklar olacak. Devasa çok mu abartılı oldu bilmiyorum ama yine farklar olacak, onu gözle görebileceksiniz. Nasıl birinci fragmanla ikinci fragman arasında güzel farklar vardı. İkinci fragmanla üçüncü fragman arasında da büyük farklar olacak. Onları görebileceğiz. Ama dediğim gibi bu görüntüyü, bu fragmandaki görüntü kalitesini, oradaki oynanış kalitesini, o muazzam renkleri PlayStation 5'te göremeyeceksiniz. Onun altını çizeyim. PlayStation 5 Pro'da görebilecek misiniz? Belki bir nebze ama yine de göremeyeceksiniz. Çünkü GTA 6 tamamen PlayStation 6 ve bilgisayara özel yapılmış bir oyun olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü inanılmaz bir oyun geliyor arkadaşlar. Yani uçsuz bucaksız bir oyun geliyor. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. GTA 6 için Şubat sonunu bekleyin.